Dün bebek katili terörist başı dediklerini ne bugün işte müzakere merci olarak görüyorlar dediniz. Çözüm sürecine olumlu yaklaştığınızı da biliyoruz. Hani tırnak içinde bir çözüm süreci adı da konulmamış. İmralı ile De, DEM Parti yetkililerinin görüştürülmesi, böyle bir müzakere sürecinin önünün açılıyor olması, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın silahları gömün DEM Partisi'ne ve P K K'ya çağrı, silahları gömün yol önünüzü açarız çağrısı yapması. Sizce yeni bir süreç doğuyor mu? Bir. İkincisi, bu süreçte iktidarın şu andaki yöntemi, anlatım tarzı kamuoyuna ne kadar doğru ya da yanlış? Sizin öneriniz nedir? Üç, teşekkür ediyorum.
Tabii bununla ilgili daha önce de ifade ettik. Bir defa Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması, gelip mecliste konuşma yapması gibi konularda biz Yeniden Refah Partisi olarak buna şiddetle karşı olduğumuzu belirttik. Böyle bir adım bir defa şehitlerimizin, gazilerimizin kırk senelik terörle mücadelemizin hatırasına bir saygısızlık olacak. İkincisi, devletimizi, milletimizi ve silahlı kuvvetlerimizi aciz gösterecek. Yani biz kırk sene sizinle mücadele ettik ve başarılı olamadık. Onun için gel bize yardım et, sen söyle, silahlar bırakın, bizi bu durumdan kurtar manasına gelecek. Bu bakımdan da uygun değil. Diğer bir husus, sadece Öcalan'ın bir çağrısıyla P K K'nın silah bırakacağını düşünmek de aslında sığ bir yaklaşım. Çünkü P K K'nın yöneticileri zaten bu süreçle ilgili yaptıkları açıklamalarda silah bırakılmasına Öcalan değil biz karar veririz dediler ve TUSAŞ saldırısıyla, hemen o günlerde yapılan TUSAŞ saldırısıyla da silah bırakma niyetinde olmadıklarını da aslında ortaya koydular. Diğer bir konu bununla ilgili, Öcalan'ın çağrısıyla diyelim P K K silah bıraksa bile orada bir de bizim için asıl tehdit olan P Y D ve Y P G var. yüz kırk bin kişilik, bazı ifadelere göre yüz bin kişilik bir terör ordusu kurulmuş yanı başımızda. Sadece uzun menzilli füzeleri yok, savaş uçakları yok, bir de tankları yok. Bunun dışında her türlü silaha ve teçhizata, termal kameralar, gece görüş dürbünleri, efendim uçak savarlar, toplar, ağır makinalı silahlar, her türlü ağır silahla teçhiz edilmiş bir terör ordusu. E şimdi bunlar silah bırakmadıktan sonra sadece şu anda belki kendilerinin bile çok önem vermedikleri, öncelikli görmedikleri P K K çatısı altındakilerin silah bırakmasının yeterli olmayacağını ifade ettik ve bu nedenle de Öcalan'ın serbest bırakılması, efendim umut hakkından yararlanması, gelip mecliste konuşma yapması gibi konulara şiddetle karşı olduğumuzu ifade ettik. Burada tabii yapılması gereken, bizim de söylediğimiz, oradaki bölgedeki insanlarımızın Kürdüyle, Arabıyla, Zazasıyla, her etnik kökene sahip insanımızın, her siyasi ve dini inanca sahip insanımızın temel talepleriyle ilgili bölgenin siyasi partileriyle müzakere edilmesi lazım. Kanaat önderleriyle, aşiret reisleriyle ve o bölge halkıyla Bu müzakerenin yapılması lazım. P K K'nın Abdullah Öcalan'ın muhatap alması, bununla müzakere edilmesi uygun değil. Burada da ne isteniyorsa, efendim ana dilde eğitim istiyoruz. Yerel yönetimlerin, valiler, kaymakamlar da dahil, belediye başkanları da dahil bir takım yetkilerinin arttırılmasını istiyoruz. Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüne halel getirmeyecek şekilde ne müzakeresi yapılacaksa bunlar yapılıp onların mahrum oldukları haklar varsa bu hakların teslim edilmesi için bir çözüm süreci yürütülebilir. Ama bu çözüm yapacağız diye dediğim gibi binlerce, on binlerce insanımızın, bebeklerimizin, kadınlarımızın, çocuklarımızın katili olan terörist başının çıkartılması, meclise getirilmesi, efendim serbest bırakılması bizim kabul edebileceğimiz bir şey değil. Çözüm süreci yürütülecekse tabii ki yürütülsün. Kürt kardeşlerimizin, Zaza kardeşlerimizin, o bölgedeki Arap kardeşlerimizin mahrum olduğunu düşündükleri hakları varsa bunlar müzakere edilsin, kendilerine teslim edilsin. Tabii ki Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüne halel getirmeyecek şekilde ve her vatandaşımız eşit haklara sahip olsun. Ama dediğim gibi terörle müzakere veya terörist başının serbest bırakılması gibi konulara biz kapalıyız, daha önce de ifade ettim.